Dijital fotoğraf makinesinin yapısı geleneksel olan filmli fotoğraf makinelerinin yapısına çok benzer. En önemli parçaları gövde, objektif, diyafram örtücü perde ve ışığa duyarlı yüzeydir. Aralarındaki fark dijital fotoğraf makinesinin görüntüyü elektrik sinyallerine dönüştürüp elektrik sinyalleri halinde depolamasıdır. Geleneksel makinede ise ışık kendisine duyarlı olan filmin maddesinde kimyasal değişime neden olur. Dijital makinelerin birçok versiyonu vardır. Bunlardan en çok bilinen değiştirilebilen objektiflerle çalışan refleks aynalı D S L R tipidir. Aynasız değiştirilebilir. Objektifliği fotoğraf makinesi tipi olan M L C'nin popülerliği de gittikçe artar. Kompakt fotoğraf makinelerinin objektifi ise değiştirilemez. Bu kategoriye örneğin geniş zoom aradığında ve daha yüksek kaliteye sahip olan D S L R fotoğraf makinelerine bir geçiş oluşturan bilinç fotoğraf makineleri girer. Bu dijital fotoğraf makinesini film çekmek de uygundur. Yüksek kaliteli bir görüntü elde etmek için sıklıkla aksesuarlara da ihtiyacımız olur. Çünkü loş ışıkta güzel bir fotoğraf çekmek zordur. Işığın az olması durumunda örtücü perde daha uzun süre açık kalır ancak bu sürede ya fotoğraf makinesi ya da fotoğrafı çekilen nesne hareket edebilir. Dolayısıyla elde edilen fotoğraf da bulanık olur. Flaş yapay ışık kaynağıdır. Ayaklık ise fotoğrafın çekildiği sırada makinenin hareket etmemesini, titrememesini sağlar. Fotoğraf çekilirken ışık ilk önce ışık ışınlarını toplayan objektife ulaşır. Objektif bir mercek sistemidir. İçindeki merceklerin yeri değiştirilerek büyütme oranı ve görüntü mesafesi, bununla birlikte objektifin ışık ışınlarının nereye toplanacağı, yani nereye odaklanacağı da ayarlanabilir. Objektif kısmen merceklerin saplamalarını da hafifletmek için birden fazla mercekten oluşur. Bundan sonra ışık diyafram açıklığına geçer. Diyafram insan gözündeki iris gibi gelen ışığın miktarlarını ayarlar. Fazla ışık gelince daralır, az ışık gelirse açılır. Diyafram ile alan derinliği de ayarlanabilir. Diyafram açıklığı dar ise alan derinliği de büyüktür. Yani hem ön hem arka planda bulunan nesneler net görünür. Diyafram açıklığı genişse alan derinliği küçüktür ve sadece objektifin odaklanmış olduğu nesnenin görüntüsü net olur. Refleks aynalı fotoğraf makinelerinde ışık diyaframdan sonra eğik bir aynaya ulaşır ve ayna ışığı pentaprizmadan geçirerek vizöre ulaştırır. Fotoğrafı çeken kişi fotoğrafta yansıyacak görüntüyü vizör ile seçer. Pentaprizma vizöre ulaştıran görüntüyü ters olmayacak şekilde düzenler. Bazı fotoğraf makinelerinde ayna yarı geçirgendir.
İkincil ayna otomatik odaklandığı için ışığın bir kısmını odaklayıcı bir mercek sistemine, oradan da bir dizi sensöre ulaştırır. Fotoğraf çekilirken ayna birden açılıverir, ışık doğrudan örtücü perdeye doğru ilerler. Örtücü perde aynı anda açılır ve ışığa duyarlı plakaya geçmesine izin verir. Örtücü perde fazla ışıkta kısa süreliğine, az ışıkta ise daha uzun açık kalır. Hareket halinde olan bir nesnenin fotoğrafı çekilirken fotoğrafın bulanık olmaması için kısa pozlama süresi ile büyük diyafram kullanılmalıdır. Bunun tersine gece yıldızı gökyüzünün fotoğrafını çekilmek istenirse uzun pozlama süresi ve doğal olarak ayaklıkta kullanılmalıdır. Örtücü perdeden sonra ışık milyonlarca pikselden oluşan ve ışığa duyarlı olan plakanın üzerine ulaşıp plakada elektriksel impulsların oluşmasına neden olur. İmpulslar fotoğraf makinesinin işlemcisi tarafından işlenip hafıza kartında piksel piksel elektrik yükü halinde depolanır. Işığa duyarlı plakanın duyarlılığı geniş bir aralıkta ayarlanabilir. I S O değeri de budur. Modern fotoğraf makinelerinde netlik, diyafram açıklığı, pozlama süresi ile ışığa duyarlılık otomatik olarak ayarlanır. Işığa duyarlı plakada bulunan her pikselin önünde mikroskopik boyutta kırmızı, yeşil veya mavi renkte birer renk filtresi bulunur. Böylece fotoğraf makinesinin elektroniği hangi pikselin hangi renkte kaydettiğini bilir. Bu nedenle objektifin gördüğü görüntü makinenin arkasındaki L C D ekranda durmadan görülür.